Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, dolayısıyla çok bildiğimiz kelimeleri Türkçeden Rusçadan sorular çözmeye, sorular çözmeye başlayacağız. O zaman hemen dedik başlayalım. Size vakit, vakit geçir, e, yani şey zaman geçirmeden hemen başlayalım. Çok da sıkılmayın. Hemen bu başlama konuşuyor diye. Yani arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlıyoruz. Aşağıdaki verilen tabloyu inceleyiniz. Soruları tabloya göre cevaplayınız. Evet. Tabloyu inceleyelim. Hemen de gidelim. Tablo. Sevilen spor türleri. Sevilen sporlar: futbol, basketbol, yüzme, tenis, handbol. Handbol. Kişi sayısı on iki, on dört, on iki, sekiz, altı. Hemencik okuyoruz burayı da. En sevilen spor türü hangisidir diyor. Burası on iki. Burası az sevilmiş. on dört çok sevilmiş. Burası da on iki az. O zaman biz ne diyorduk? En sevilen en sevilen sevilen spor türü spor türü türü kaçmış? on dört mü? İsmi neymiş onun adı? Basketbol. Yani bunda basketbolmuş. Şu gösteren basketbol. Hemen yazalım. Cat ball. Dur arkadaşlar. Evimde kuş vardı arkadaşlar. Ses gelebilir. Bir de kedim var. Arkadaşlar bir dakika kamerayı kapatacağım. Kedimin kapısını açacağım. Arkadaşlar hemen sizi bekletmeden geldim. Yani neymiş en sevilen spor türü? Basketbolmuş. En az sevilen oyunu kaç kişi sevmektedir? En az sevilen oyunu kaç kişi sevmektedir? En az sevilen oyunu kaç kişi sevmektedir? Bakıyorum. Tenis sekiz. Handbol altı. En az sevilen oyunu kaç kişi sevmektedir? Sevilen oyunu kaç kişi? En az sevilen oyu, oyu kaçtı arkadaşlar? altıdır. O zaman neymiş? Handbol.
En az sevilen oyunu oyun handboldur. Sevilen oyunu kaç kişi en, en az sevilen oyun. Bir dakika arkadaşlar, hemen kamerayı böyle şey yaparak çekeceğim. Heh. En az sevilen oyunu sevilen oyunu altı kişi kişi sevmektedir. Sevmektedir. En az en az sevilen oyunu altı kişi sevmektedir arkadaşlar. Ee, bir dakika. Tamam, bakıyorum. Hangi iki spor türünü sevenlerin sayısı eşittir? Bakıyorum hemencik. Futbol on iki, basketbol on dört, yüzme on iki. Futbol ve futbol ve yüzme yüzme spor sporları futbol ve yüzme eşittir. Eşittir. Evet arkadaşlar, bunları da sizinle birlikte yaptığımıza göre hemencecik bunlara geçelim. Evet. Bakın burada da dört var. Hangi iki spor dalını sevenlerin toplamı basketbol sevenlere eşittir? Arkadaşlar bunu herkes yoruma yazsın, şöyle eşitliyorum. Ben videomu bitince kapatınca siz zaten görüyorsunuz dokuz on bir kişi görüyor. Hemencik bunu yorumlara yazın. Şöyle işaretlerimi de böyle işareti. Hemencik bunu yorumlara yazın, zaten buraya göre bakabilirsiniz. Ben de aşağıya geçiyorum. Aşağıdaki öğrencilerden hangisini anlattı daha iyi anladınız? İşaretiniz. Yeni bir Yeni bir joystick aldım. Yeni bir oyun kolu aldım. Hangisi de arkadaşlar? Yeni bir oyun kolu aldım. Budur. Joystick aldım. İnsanı anlamaz. Ne diyor bu diye anlamaz. O zaman buna bakıyorum. Saatimin uyarısını duymamışım. Saatimin alarm sesini duymamışım. Ee, arkadaşlar bunda da bu. Yani saatimin alarm sesini duymamış. Tamam arkadaşlar, bu da olabilir de saatimin uyarısını duymamışım. Bu da bize diyor ki daha iyi anladınız işaretleyiniz diyor. Burada da ben de bunu da daha da iyi anladık. İyi arkadaşlar. Laptopumda bir sorun var. Dizüstü bilgisayarımda bir sorun var. Hangisi de arkadaşlar? Bu da budur. Dizüstü bilgisayarımda bir sorun var. Ana belleğin hafızası dolmuş. Hard diskin hafızası dolmuş. Bunu bu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Videomu beğeni ve abone beğenmeyi, abone abone ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şurada aşağıda bildirimler var. O tuşa basmayı unutmayın. Kopya, kopyalamayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bunu yazmayı unutmayın. Herkes yazsın. Belki şeyleri de çekeyim.